Herkese merhabalar, ben psikolojik danışman Hicret Yalçın. Mesleki ve kişisel yaşantımda edindiğim bilgi ve deneyimlerimi bu kanalda paylaşıyorum. Yeme Bozukluğu serisinin ikinci videosuna hoş geldiniz. Bugünkü konumuz duygusal yeme davranışı ve bu duygusal yeme davranışının nasıl oluştuğundan, neden oluştuğundan ve nasıl giderilebileceğinden bahsediyor olacağız. O yüzden öncelikle duygusal yeme davranışı nedir? Bunu tanımlayarak başlayalım. Duygusal yeme davranışı bir yeme bozukluğu değildir. Kişinin zorlayıcı duygularla baş edebilmek adına yeme davranışına yönelmesi olarak özetlenebilir. Ortada fiziksel bir açlık yoktur ancak kişi buna rağmen kendini aç hissettiği ya da herhangi bir şekilde bu duyguyla baş etme yöntemi olarak yeme davranışına yönelir. Yeme dürtüsü aniden ortaya çıkabilir ve istemediği halde çok yemek şeklinde kendini gösterebilir. Ancak maalesef kişi yedikten sonra da duygusu tatmin olmaz. Altındaki sebep anlaşılmadıkça kişi aslında hem istemediği yemeği yemiş oluyor, hem duygusuyla arasını düzeltmemiş oluyor. Üzerine bir de yeni duygu ekleniyor, suçluluk, pişmanlık gibi bir kısır döngü halinde devam eden bir durum olarak kendini gösteriyor. Kişi aynı zamanda fiziksel rahatsızlık da hissedebiliyor. Hazımsızlık veya tıkanmışlık hissi yaşayabiliyor. Bu da artık yemek yemede kendisi için yeni acı kaynağı haline geliyor. Ama bir yandan da dediğim gibi kendini durduramadığı ve bunu bu şekilde öğrendiği için duygusal yeme davranışına devam ediyor. Şimdi önce biraz yeme davranışından konuşalım. Yeme davranışı nasıl olabilir? Yeme tetiklenmesi farklı şekilde kendini gösterebilir. Çevresel olarak bir besini görüp koklayarak o besine karşı bir yeme isteği duyabilirsiniz. Zihinsel olarak bir durumla bir yiyeceği eşleştirmiş ve o durumu yaşadığınızda direkt o yemeği istiyor olabilirsiniz. Biyolojik olarak çok basit temel bir sebepten dolayı aç veya susuz olabilirsiniz ve yeme ihtiyacı duyuyor olabilirsiniz. Ya da sosyal olarak sosyal bulunduğunuz ortamlara uyum sağlamak amacıyla yeme davranışına yönelebilirsiniz. Bizim ise burada konuşmak istediğimiz duygusal olarak kişinin duygularının tetiklenmesiyle yeme davranışına yönelmesi. Şimdi bir de neden doymadığımıza bakalım. Az önce bahsettiğim gibi temel düzeyde kişi gerçekten aç olabilir ve yemek yemeye ihtiyacı olabilir. Ya da bir önceki gün yeteri kadar besin tüketmediğiniz için vücudunuzun enerjiye ihtiyacı olabilir. Bunun haricinde yetersiz su içtiğiniz için de bunu açlık ve su isteğiyle karıştırıyor olabilirsiniz. Eğer kadınsanız adet öncesi dönemdeki iştah açılmasından tetikleniyor olabilirsiniz. Veya ani bir şekilde yeme davranışınızı değiştirmiş olabilir. Porsiyonlarınızı azaltmış veya öğünlerin saatlerini değiştirmiş olabilirsiniz. Ya da medikal bir problem olabilir. Kullandığınız herhangi bir ilaç da sizin iştahınızı açmaya sebebiyet verebilir. Bunun haricinde de eğer uzun süredir yemek yemiyorsanız vücut artık içerisindeki depoları da kullandığı için hızlı bir şekilde yeme davranışına yöneliyor olabilirsiniz. Ancak dediğim gibi bizim bahsetmek istediğimiz stres seviyesinden kaynaklanan ve kişinin duygusal olarak kendini aç hissetmesi kısmı olacak.
Peki neden oluşur duygusal yeme davranışı? Bu konu hakkında farklı görüşler var. Toplumsal olarak, mikro ve makro olarak bir sürü sebep var maalesef duygusal yeme davranışına sebep olan. Ama ben biraz daha kuramsal olarak psikolojik temellerinden bahsetmek istiyorum. Bilişsel davranışçı terapi kuramına göre kişiler yaşadığı olumsuz veya olumlu duygu durumlarıyla besinleri karşılaştırdığında bu bir öğrenme haline geliyor. Vücudumuza besin almak biyolojik bir haz kaynağıdır ve beynimizdeki dopamin seviyesi yükselir. Bu gerçekten kişiyi iyi hissettiren bir hormondur ve kişi bunu alışkanlık haline getirdiyse, mesela mutsuz olduğumda hep bunu yerim, işte canım sıkıldığında bunu yiyeyim ki mutlu olayım şeklinde bir öğrenme geliştirdiyse bunu uzun süre hayatında taşıyabilir ve besinler arasında ödül ceza şeklinde bir sistem oluşturmuş olabilir. Kendini iyi hissetmek veya kötü hissetmeyi cezalandırma amacıyla besinleri bir araç olarak kullanmayı kişi öğrenmiş olabilir. Şimdi biraz daha psikanalitik çocukluk yaşantısını öneme alan kuramlardan gidecek olursak, nesne ilişkileri kuramına göre de kişinin ilk bağ kurduğu kişi annesidir ve annesinden yeterli kadar besin, ihtiyaç ve sevgi alamadığında bunu duygusal olarak yeme davranışına yönelttiğinden bahsediyorlar. Bir dizide izlemiştim. Hangisi olduğunu çok hatırlayamıyorum şu an. Orada bir terapist bir annenin doyuramadığını tüm dünya doyuramaz şeklinde bir cümle kullanmıştı. Buna benzetilebilir. Kişi eğer yeterli o ilgiyi ve sevgiyi, o besini almadıysa yetişkin yaşantısında bunu besinlerden alma amacıyla taşıyabilir. Doğduğumuzda aslında o sade çocuk tokluk ve açlık sinyallerini bilebilen, yemek ihtiyacı olduğunda ağlayabilen ve doyduğunda susabilen bir varlık. Ama dediğimiz gibi sadece kendi öğrendiklerimiz değil, çevrenin de bize öğrettikleriyle bu yeme davranışı arasında ilişki kurulabiliyor. Mesela çocukluk ve ergenlik döneminizde de yeterli bir şekilde şefkat ve ilgi görmediyseniz bu doyma ihtiyacınızı besinler aracılığıyla karşılamak istiyor olabilirsiniz. Zorlayıcı olaylarla nasıl baş etmeniz gerektiğini öğrenmemiş olabilirsiniz. Problem çözme beceriniz düşük olabilir ve bu beceriyi direkt yiyeceklere yöneltmiş olabilirsiniz. Ya da aksine size hiç problem çözecek bir ortam sunulmamış olabilir. Her şey sizin yerinize halledildiği için kendi başınıza bu mekanizmayı geliştirememiş olabilirsiniz. Veya kendinizi ifade edebileceğiniz, değer gördüğünüz veya onaylanmış hissettiğiniz bir ortamda yetişmemiş olabilirsiniz. Bunlar duygusal yemenin bazı sebepleri arasında sayılıyor. İki yaklaşıma göre de baktığımızda ortak olan bir şey var. Aç olan karnımız değil duygularımız ve bunları doyurmamız gerektiği. Peki bu ortak yargı sonucunda neye ulaşıyoruz? Kişi besinler arası bozulduğunda sürekli bir duygusal yeme davranışı ve az önce bahsettiğim kısır döngünün içerisine girdiğinde kendine olan saygısı da düşüyor ve kendi özbenliğini beğenmemeye ve kusurluluk algısı oluşturmaya başlıyor kendisine dair. Dışarıdan bakıldığında da fizyolojik olarak bir kilo alımı var ve psikolojik olarak da öz saygı, öz sevgi düşüklüğü gözlemleniyor. Fiziksel olarak aç mıyım yoksa duygusal olarak aç mıyım bilmiyorum diyorsanız size bunları ayırt edebilmeniz amacıyla birkaç farklılık sayıyor olacağım.
Şimdi öncelikle duygusal açlık dediğimiz çok ani bir şekilde gelir. Böyle kramplar ve kendinizi tutamama şeklinde gösterir. Fizyolojik açlıksa yemek yedikten böyle 3-4 saat sonra kademeli olarak artacak bir şekilde karnınızın size acıktığına dair sinyaller gönderir. Ve duygusal açlıkta çoğu zaman ne kadar yeseniz de bir doyma hissi olmaz. Ancak tıkandığınızda böyle biraz hazımsız hissettiğiniz zamanlarda yeme davranışını durdurma gözlemlenir. Fizyolojik açlıkta ise doyma hissi olur ve kendinizi rahatsız hissetmezsiniz. Doyduğunuzda yemeği bırakırsınız. Ve en önemli belirtisi duygusal yemeden sonra çok ağır bir suçluluk ve pişmanlık bastırırken fizyolojik açlıkta böyle bir şey gözlemlenmez. Duygusal açlık geldiğinde aman oturayım öyle sağlıklı besinler yiyeyim değil de böyle biraz daha yağlı, sizi rahatsız eden ve böyle kalori seviyesi yüksek olan besinlere yönelirsiniz. Aradaki farklar bunlar. Bunları takip ederek açlık tokluk sinyallerinizi veya fiziksel psikolojik açlığınızı ayırt edebilirsiniz. Peki duygusal yeme davranışının önüne nasıl geçebiliriz? Öncelikli amacımız ve aşamamız fark etmek olacak. Eğer siz duygusal olarak aç olduğunuzun farkında değilseniz ve bunu fiziksel açlıkla karıştırıyorsanız maalesef zaten bunu önleme için de herhangi bir çaba girişiminiz olmaz. Öncelikli aşamamız o yüzden fark etmek. Fark ettim, farkındayım duygusal olarak aç olduğumu diyorsanız kendinize şu soruyu sormanız gerekiyor. Gerçekten ne hissediyorum? Ben şu an gerçekten aç mıyım? Yoksa başka herhangi bir ihtiyacımı mı gidermeye ihtiyacım var şeklinde kendinize soru sorabilirsiniz. Burada duyguyla temasa geçmek çok önemli. Çünkü burada amaç duyguyu yok etmek değil, duyguyu anlamlandırmak ve onu çözümlemek. Az önce bahsettiğim gibi eğer çözümlemezseniz, altta yatan sebebi bilmezseniz bu sefer yediğiniz yemekten sonra suçluluk değil de pişmanlık hissedersiniz. Yemek yedikten sonra da ayrı bir stres çöker ve ekstra bir kısır döngüye girersiniz. O yüzden amacımız duyguları ortadan kaldırmak. Bu duyguları hissetmemek değil, bu duyguların bize ne anlatmak istediğine kulak vermek olacak. Ve duyguyu doğru keşfetmek noktası önemli. Çünkü duygunuzu yanlış keşfederseniz yanlış eylemlere yönelebilirsiniz. Mesela sizin içinizde mutsuzluk var ve siz bundan dolayı gerildiniz ve kendinizin öfkeli olduğunu zannediyorsanız öfkenizi yatıştırmaya yönelik davranışlara girersiniz ve mutsuzluğunuzun sebebini anlamadan maalesef yanlış bir şekilde çözümlemeye gitmiş ve bu duygunuzla temasa geçmemiş olursunuz. Ve bu yaptığınız eylem sonucunda bu duygunuzun tatmin olması gerekiyor. Farklı şeylere yönelmeniz gerekiyor. Belli ki duygusal bir şekilde yemek yemek bunun çözümü değil. Eğer öyle olsaydı yediğiniz tüm yemeklerden sonra duygunuz çözümlenmiş ve harika bir şekilde herhangi bir sorun olmadan yaşantınıza devam ediyor olurdunuz. Yani amaç burada tatlı yememek değil de tatlı yerken ne hissediyorum? Ne oluyordu bu tatlı yeme ihtiyacını duyuyorum sorularını kendinize sorabilmek, gerçek duygunuzu bulup o duygu üzerine çalışmak aslında burada amaç. Keşke bir adet çikolata yediğimizde ya da herhangi bir ağzımıza attığımız besinle bu problemlerimiz çözülse, ancak gerçek böyle değil.
Bir diğer adımsa tetikleyici duygu ve düşünceleri bulmak. Yani siz ne oluyor da bu yeme davranışına yöneliyorsunuz? Yemeden bir önceki duygunuzu ve düşüncenizi gözlemleyebilirsiniz. Buna dikkat edebilirsiniz. Ve buna ne zaman alıştınız? Yani hep stresli olduktan sonra yemek yemeye ne zaman alıştınız? Ve bu hayatınızın bir rutini haline mi geldi? Bunları bir düşünmek, gözden geçirmekte fayda var. Bu arada dediğim gibi gerçekten fiziksel olarak aç olabilirsiniz. Ancak kendinizi sınırlandırdığınızda o besini yememeniz gerektiğini veya o besinin çok kötü, size çok zararlı geldiğini düşündüğünüz zaman zihniniz maalesef sürekli ve sürekli o besinle meşgul olur. Sürekli önerdiğim, hepinizin de yüksek ihtimalle okuduğu Pembe Fili kitabından örnek vermek istiyorum. Her ne kadar pembe fili düşünme derseniz o fil aklınıza o kadar fazla gelir. Bir şey düşünmemek için direnirseniz maalesef o eylemi yapıyorken bulursunuz kendinizi. Bulmasanız bile zihniniz sürekli meşgul olur. Yani kendinizi aç olmanıza rağmen sınırlandırıyorsanız daha sonradan aşırı bir şekilde duygusal yeme davranışını gözlemleyebilirsiniz. Bu noktada kendinizi sınırlandırmamak, kendinize izin vermek çok önemli. Zaten izin verdiğinizde şunu göreceksiniz ki yemeklere saldırmıyorsunuz. Ama ki ne kadar kendinizi kısıtlarsanız, bu besinlerden uzak durmanız gerektiğini düşünürseniz o besinlere saldırma ve sürekli o yeme ihtiyacı sizi tetikliyor olacak. Ne yapalım o zaman? Sürekli yemek mi yiyelim? Bu sefer hep yemeği mi düşünelim? Hayır, besinleri kendinize yasaklamayın. Böyle sürekli gözünüzün önünde olmasın ama en azından ulaşılabilir olsun. Yani direkt masanızın yanında değil de çekmecede olsun. Hani ona ulaşabileceğinizi bilin ama ihtiyacınız dahilinde yiyebileceğinizi de bilin ki o yemekle aranızda herhangi bir tetiklenme gözlenmesin. Bunun haricinde kabul edemediğimiz bir durum da var. Besinleri sadece ihtiyacımız olduğu için yemiyoruz. Yemek istediğimiz, tadı güzel olduğu için veya gerçekten enerjimizi yükselttiği için yiyebiliyoruz. Bunu kabul etmediğimiz zaman o yediğimiz besini kendimize işkence haline getirir ve maalesef o besinde de aramız bozulmuş olur. Yani sırf canınız çekti diye yediğiniz bir parça çikolatayı düşünerek gününüzü mahvetmeniz sizin ruhsal sağlığınızı olumsuz etkilemekten başka herhangi bir işe yaramaz. Siz kendinize besinlerle duygusal olarak bir bağ kurduğunuz zaman maalesef size böyle olumsuz geri dönütler olacak ve bu şekilde bu hoşnutsuzluktan dolayı da sürekli yeme davranışına yönelip bahsettiğim bu kısır döngünün içinde kendinizi buluyor olacaksınız. Kısacası şunu anlatmaya çalışıyorum. Ufacık bir besin yüzünüzden kendinize hem fiziksel olarak hem mental olarak zarar vermenize gerçekten hiç gerek yok. Bunu kabul etmek de güzel bir fikir olabilir. Üçüncüsü ise problem çözme becerinizi artırmak. Az önce dedim ya hani bunu öğrenmemiş, problemlerle nasıl baş edeceğini bilmeyen biri olabilirsiniz. Ama bunu öğrenmeyeceğiniz anlamına gelmiyor. Bunu öğrenebilir, üzerine çalışabilir, kendinize dair özgücü artıracak hareketlerde, eylemlerde bulunabilirsiniz. O yüzden böyle biraz daha üretkenliğinizi artırabilecek eylemlere kendinizi verebilirsiniz. İlla çocukluk yaşantınızda bunu deneyimlemiş olmanıza gerek yok. Yetişkin yaşantınızda da işleriniz çok birikmişse ve bununla nasıl baş edeceğinizi bilmiyorsanız onun yarattığı stresle de yemek yeme davranışına yöneliyor olabilirsiniz. O yüzden burada alternatif olarak hobiler bulmak, Üretkenliğimizi arttıracak işlere yönelmek ve yemek yeme gibi bizi tatmin etmeyen bir duygudansa tatmin eden bir eyleme yönelmek burada iyileştirici bir çözüm olabilir. Ve burada bulduğumuz baş etme yöntemlerinin çeşitli olmasında fayda var. Çünkü mesela işte kendinizi mutsuz ya da yetersiz hissettiğinizde yöneldiğiniz bir eylem var. Ve bunu yaptığınızda bu duygunuz tatmin oluyor ve yemek yemek zorunda hissetmiyorsunuz kendinizi. Bu çok güzel. Ama başka zaman herhangi bir konuda yetersiz hissettiğinizde aynı eyleme yöneldiğinizde baktığınızda o duygunuzun tatmin olmadığını görebilirsiniz. O yüzden elinizde sizi rahatlatacak, size iyi hissettirecek, kendinize iyi gelen aktivitelerin çeşitli olmasında fayda var. İhtiyacımız aynı olabilir ama tatmini bize aynı şekilde dönmeyebilir. O yüzden dediğim gibi bu bulduğunuz eylemlerin çeşitli olmasında oldukça fayda var. Son olarak bununla tek başınıza mücadele edemiyor olabilirsiniz. Duygusal olarak kendinizi aç hissettiğinizi, tüm sebeplerini bildiğinizi, buradaki saydığım tüm sonuçları bildiğinizi ancak hiçbir şekilde uygulayamadığınızı düşünüyor veya bunu dile getiriyorsanız lütfen bir uzman desteği alın. Bu konuda yardım istemek herhangi bir şekilde yanlış veya eksik bir durum değil. Aksine sağlıklı bir şekilde hayatınızın geri kalanını devam edebilmeniz için güzel bir fırsat olabilir. O yüzden yardım istemekten çekinmeyin ve besinlerle elinizden geldiği kadar sağlıklı ve iyi ilişkiler kurmaya çalışın. Hem kısıtlayıcı davranışlarınız hem geçmiş yaşantınızdaki davranışlarınız sizi duygusal yemeye itiyor olabilir. Bunlar üzerinde umarım kendiniz çalışabilirsiniz veya bir uzman desteği alabilecek bir şansınız olur. Çünkü dediğim gibi bu kısır döngüye girmek kişinin hem fiziksel hem de ruhsal sağlığını çok olumsuz yönde etkiliyor. Umarım bu konudaki farkındalıklarınızı arttırabilecek ve sizi eyleme getirebilecek bir video olmuştur. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere.